Hazreti Ayşe validemiz şöyle diyor. Bir gün Resulullah aleyhissalatu vesselam yanıma girdiğinde evimde yere atılmış bir ekmek kırıntısı gördü. Onu yerden aldı ve sildikten sonra yedi ve şöyle buyurdu. Ya Ayşe, ey Ayşe, ehsini civari ni'emillah, Allah'ın nimetleriyle komşuluğunu güzel yap. Fe innaha gallama nafarat min ehli beytin fekadet en terciye ileyhim. Çünkü o nimetlerin bir hane halkından kaçıp da tekrar onlara geri dönmesi çok azdır. Bu hadisi şerifle nimetlerin bizden kaçmasının bir sebebini öğrendik. Sebebi nimeti küçümsememiz. Şöyle ki, nimet şükürle büyür. Kişinin nimetin kıymetini takdir etmesi ve o nimete karşı ihtiyacını hissetmesi bir şükürdür. Bu şükür de nimetin ziyadeleşmesine sebeptir. Nimetin kıymetini takdir etmemek, onu küçümsemek ve ona karşı ihtiyacını hissetmemek bir nevi şükürsüzlüktür. Şükürsüzlük de nimetin kaçmasının sebebidir. O halde kim nimetin ziyadeleşmesini istiyorsa nimete saygı göstersin, kıymetini takdir etsin ve ona karşı ihtiyacını hissetsin. Allah'a emanet olun.